Arkadaşlar merhaba, ben Toygar. Bir int Battle Priest char dizdim. Bu char'la günlük farmlarımı yapıp bunları videoya alıp bu videolardan bir seri yapmaya karar verdim. Serinin başlangıç videosu olarak da char'ı tanıtayım dedim. Char'ın itemlerini, atağını, canını falan göstereceğim. Lafı fazla uzatmadan char'ın tanıtımına geçelim. Aldığım itemlerin fiyatlarını siz ekranda görüyor olacaksınız. Rep 1 trial set aldım. Dual Golden Earning artı birimiz var. Amulet of Godness artı birimiz var. Smite Hammer 7, Lupus Hammer 3, Dual Platinum Ring artı birimiz var. Bir de DS 7'miz var. Bunlar Old Roll dışında çok para eden şeyler değil. Undi'de almak için işte HP set gibi takılar aldım. Bu takılarla alıyorum Undi'mi. Atağımız bakalım kaçmış, kitap basalım. Atağımız 2151 int setimizle. Canımıza bakalım Undi setimizi giyip. 6400 canımız oluyor Undi setimizle. JR'de falan bu şekilde takılıyorum. Şöyle takılıyorum Glass Belt'e takıp. Ama bunun üstüne Undi setimizi alıp inti giydiğimizde bakalım kaç canımız oluyormuş. Undi setimizle Undi alıp sonra intleri giydiğimiz zaman 5494, yani 5.5K canımız oluyor yaklaşık olarak. İtemlerimiz bu şekilde. Canımız böyle. AC alalım, defansımıza da bakalım. AC'li defansımız Lupus takılı iken 2000 pardon 976. Kalkanımız takılı iken 1341 defansımız oluyor. Aşiv'de de şey kullanıyorum. Gammet 14 int veriyor. Kaos'ta 40 kill alınca bu eşiv açılıyor. Güzel bir eşiv 14 int için. Kolay bir eşiv. İtemlerimiz bunlar. Peri aldım. Otokutu olarak peri aldım. CZ'de de farmlayacağımız için. VIP key'imiz var. Sanırım diyeceklerim bu kadar. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım bundan sonra çekeceğim seriyi de beğenirsiniz. Hoşunuza gider. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.